Arkadaşlar videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü Minecraft videomuza hoş geldiniz. <laughs> Bildiğiniz gibi dün akşam gecede kalmıştık. Şerefsiz. Gelin lan. Var mı lan bana yan bakın? Aha da bana yan bakıyor. Niye? Oğlum bak, oğlum bak. Sen bana nasıl yan bakarsın? Ha, eşek kafalı yemek yiyor. Gel lan. Hay. Ulan yardım edin. Yardım edin, kılıcımı alacağım. Allah. Ulan ben niye koşamıyorum? Tövbe tövbe. Niye yapma? Aha boku yediniz. Gelin lan. Gelin oğlum. Size suda karada havada öldürürüm oğlum. Gelin lan. Mallar. Tövbe tövbe. Ha şimdi macera eve gidiyor. Macera evimize gidiyoruz değil mi? Gelin lan. Oğlum baksana kale gibi görünüyor. He şimdi sürpriz ev. Şu an içeride hiç kimse yok. Bir ses de yok. Şimdi buraya gidebiliriz. Oğlum içeride hiç kimse yok mu lan? Yuh. Tövbe tövbe. Buraya bakalım. Oğlum bu ne lan? <gasps> Of. Oha lan. O korkuttun lan beni. Eşek. Bak ya. Tövbe tövbe. Lan vallahi korktum. Oğlum bu ne lan arka arkaya? Oğlum bak sen kime vuruyorsun lan? Bak ceza versin. İstediğiniz kadar vurun. Hayattan da bıktım lan. Öyle yok. Noçum ben var ya Noçum. Bok kafalı. Noç. <laughs> Bir şey uydurdum.
Me me. Me me. Ulan var ya bakın. Bakın arkadaşlar, bir tane ip olsa şimdi hemen şey yapabilirdim. Oh yay. Okey okey. Arkadaşlar örümcek görünüşü var mı? Örümcek, örümcek neredesin? Arkadaşlar şunları Allah cezanı versin. <laughs> Arkadaşlar şunları. Ulan 3 canım kalmış. 3 canım, 3,5 canım kaldı lan. Ne işte 2,5 canım kalmış. Ulan korkuyorum lan. Ulan ben burada duracağım. Hay inek. Şundan inek kadar. Ne oldu lan yukarıdan ses? Ne oldu? Ulan bulan bana bakın. Örümceklerden biri var mı lan? İnek, inek. Ulan korktum lan. Aklıma bir şey geldi. Ulan korktum ha. Burada ne var? Bir bok yok. Burada ne var? Ulan korktum lan. Ulan Allah belanı versin, bana öyle bakma lan. Göt kafalı. Ulan buna hiçbir şey yok lan, bu ne? Tövbe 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 ya. Bu ne? Ne? Oğlum bu ne? Aha, aha zombi. Ne haber lan? Seni öldürmeyeceğim, sen içeride kal. <gasps> Oğlum var, seni yemin ederim öldürürüm. Tövbe. Oğlum örümcek yok mu lan örümcek? Zombi seni öldürmeyeceğim, üzgünüm. Ben örümceği öldüreceğim, örümcek. Örümcek kardeş. Örümcek örümcek kardeş. Ulan bak şu beni yine hep korkutuyor. Tövbe. Bütün hayvanlar beni korkutuyor lan. Gece gece. Örümcek mi lan? Cık, yok. Oğlum canım sıkıldı lan.
On bari siz gelin lan. Cem çok sıkıldı. Tövbe. Ha, aha gelin gelin azıcık aksiyon. Aha, azıcık aksiyona girelim arkadaşlar. Arkadaşlar o örümcek mi? Aha vallahi billahi örümcek. Eşek. Oley be, ok yapıyoruz be. Ok ok ok. Ulan bak bir tane daha örümcek. Hadi lan. Eşek kafalı, ben senin sesini duymadım. Hey hey birader. On bu bölüm on baksana lan. Arkadaşlar bakın bu bölüm çok aksiyon. Bu bölüm çok aksiyonlu geçiyor arkadaşlar. Oha oha yavaş yavaş yavaş. Teker teker gelin lan. Sak. Oha oha. Oha. Tövbe. Oha yani lan. Oha oha. Oha oğlum bunlar sülalesini mi çağırdı lan? Tövbe. Öyle yine. Aha örümcek. Yalay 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 yalay. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Allah cezanı versin. Allah canını alsın. Allah canını alsın. Ulan hiç şey çıkmadı lan, Allah canını alsın. Ulan bir ip lan. Mal. Ulan bu Robin hiç buradan çıkmıyor mu? Yani hınzır. <laughs> Ben buna Robin diyorum. Arkadaşlar Minecraft Story modu var ya, onda bir tane domuz vardı işte. Domuz vardı işte, onu ben Robin diyorum. Oğlum siz bitmeyecek misiniz lan? Oğlum bu ne? Allah belanızı versin. Allah cezanızı versin. Yanın lan. Yanın lan. Okçu, okçu sen de lan okçu. Bak bok kafalı. Vay salağa bak, salağa nasıl gölgeye saklanıyor. Arkadaşlar bu bölüm çok aksiyonlu geçecek. Geçti. Az ileride aksiyon geçirelim. Arkadaşlar az sonra videoyu kapatırım. Var mı lan? Ulan dondu lan.
Aha vallahi bir de örümcek. Yanı. Allah cezanı versin. Mal. Öleceğim. Allah'ıma şükür burasını açık yapmışım. Allah kahretsin. On kaç tanesiniz lan? Alırım seni. Seni canını alırım o. Var mı lan da? Arkadaşlar.